Aldım.
Bir kişi geliyor.
Çok iyi. Uçak bana geldi.
İsabet amına koyayım ya. Allah'ım isabet atıyor. İsabet atıyor sadece uçak savar taşak geçiyor.
Aa, gittim ben. Yok gitmedim. Ben böyle uçarım.
Ah amına koyayım şimdi öldü orospunun evladı. Şansımı sikeyim.
Yok ya, biz seninle anlaşamıyoruz zaten ya. 1000 kilo geliyor, 1000 kilo.
Abi
Sikeceksin kaynananı şimdi.
Oğlum dilime dolaştırdın.
Yiğit arkandan geliyor 1.
Abi arkanda adam var.
Aa buradan geçti.
Abi arkanda adam var. Taret kim?
Gördüm, gördüm.
Önünde geliyor 2.
Beni görmedi, beni görmedi. Üst katta.
Önden de geliyor. Şuradan da arkandan da geliyor.
Evet gördüm. Ay ki beni görmedi, öldü, güzel.
Bir tane daha geliyor Yiğit.
Güzel, hayatımı kurtardım ha.
Öbür o bombayı attığım tarafa bak.
Tamam. Görmedi beni. KV85.
Burada bir tane.
Delinmedi mi? Nasıl lan? Russian biraz. Geri dönmüş.
<laughs> Geri dönmüş.
Şimdi var ya lak diye buradan bir kör atış yiyeceğiz, yarrayacağız.
Yo.
Aa sağ sağ abi sağ sağ sağ. Eyüp abi yarraydık.
Eyüp abi öldü.
Eyüp abi nereye gidiyorsun amına koyayım?
Bir dakika.
Abi buradan girecek.
Ben sağ kaçırdım bir dakika. <laughs>
<laughs>
Sağ kaçırdım.
Ananı sikeyim. Yedim mi atış? Hayır. <laughs> İyi güzel.
Ben ileriden de dönüş var zannediyordum.
Hayır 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 hayır. Yok abi.
Nasıl sikeyim?
Geri git, geri git, geri git. Çıkma, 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 çıkma. Sisleyeceğim o ipneyi şimdi.
Artileri attı bana kafası.
Aman ke.
Onun ne sikiyim.
Evet arkadaşlar aldınız mı da ağzınızın payını? Üstüne var şey var amına koyayım. 8'lik var.
Sırf Tiger varmış harbiden amına koyayım.
Öldü, tek yedik ama.
3 kişi dedim amına koyayım.
Kanser oldum.
Lan ters döndü.
Aracdan atlasana Allah'ını seviyorsan ya. İki tane mala amına koyayım. Bir saat ölmekle uğraşıyorum.
Sen nasıl ters döndün ya?
Abi adam bana yangın bombası attı, ters döndü.
<laughs>
Evet bak var amına koyayım. Onu düzeltmemişler mi hala? Amına koydum evlatları ya.
Sıfırla çekeceğim de bu.
Eyüp abi kıçına doğru kancı tak, geri çek, düzelir. Kıçına. Hayır hayır, sen direkt geri geri gelsen yeter.
Kıçına. Ne dedim, kıçına gittim.
Onun kıçına kancı tak.
Tamam taktım işte.
Tamam.
Ha.
Şimdi çek öyle. Hop düzeldi bak. Tamam.
Eyvallah abi.
Hayır rastgele. Yok yani gemi oynuyorsun kendi şey yapıyorsun değil mi?
Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen.
Abi.
I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean.
Ya hit misin? Amına sikeyim.
He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead.
Beyler korkmanıza gerek yok.
Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore.
AB de yapabiliriz.
Abi. Anıl sen 16 yaşında mıydın?
Şimdi size kötü bir haberim var.
5
Ay yarayım.
Ben artı 500 booster açtım.
6.
İyi bok yedin. Kesin.
Tek yiyeceğiz amına koyayım.
Ne olacak biliyor musun?
<laughs>
Bak felaket tellallı değil de Doğukan iyi oynayacak ama takım kaybedecek.
I'm all kinds of bad when I drop on the beat. I drop on the beat. I drop on the beat. Taking down my hair, got your eyes on me. I drop on me. I drop on me. Drop. I'm all kinds of bad when I drop on the beat. I drop on the beat. I drop on the beat.
Yukarıda bu arabalar var.
Taking down my hair, got your eyes on me. I drop on me. I drop on me.
Sağında lan işte.
A few moments later.
I'm all kinds of bad when I drop on the beat. Taking down my hair, got your eyes on me. You need this, you want it, I drop on the beat.
Bir 6000 para geldi.
Delinemedi. Ay.
Aha bir tane daha var. Oy sen büyüdüğünde adamı vuruyorsun yavrum. Siktir git. Amına koydum.
Ha, bir şey mi diyordun abi?
Başkası vurdu başka yerde.
Allah Allah ya.
Tamam ki.
Ya namlumu nasıl vuruyorsun ya? Geri git, geri git, geri git, geri git.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
B'yi ele geçirmeleri hiç hoş olmadı.
Ananın
Ben.
amı ya. Ve orospu çocuğu daha yeni geldik kepe ya.
Binali Yıldırım Başka.